Hoş geldiniz Çınar.
Hoş bulduk amca.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Size gelininizi getirdim. Lale'yi. Anne, elini öpmeye geldik.
Evlenmek için rızamı almayana elimi vermem ben.
Küsme hemen. Evlen diyordun, evlendim işte.
Kiminle evlendin Çınar? Ben magazinlerden öte tanıyor muyum küçük hanım?
Anne, lütfen.
Biz oturalım Çınar. Şöyle geçin.
Annen yerden göğe haklı. Sana çok kırıldı.
Dediğim gibi her şey çok ani gelişti. Gazetecilerin kokuyu aldığını bilseydim daha önceden arar haber verirdim size.
Ne fark edecekti ki?
Yanlış anlaşılmasın. Senin yapacağın bir evlilikte müessir olacak değildik. Ama...
Aması maması yok bu işin. Evlilik ne aşka benzer ne meşke. İnsanlar bu yüzden yanılırlar. Aşık olan aşık kalır. Aşkıyla kalır. Sevdiğiyle el içine çıkmak isteyen evlenir. Soyunu sopunu sürdürmek isteyen evlenir. Eğer evleniyorsan her şeyi kaidesine, kuralına uygun yaparsın. Böyle değil.
Yeter! Sizden icazet almaya gelmedim ben. Aşık oldum, sevdim, evlendim. O kadar. Buraya sizle karımı tanıştırmaya geldim. Ama yazık. Buna layık olamadınız. Lale benim karım. O benim diğer yarım. Eğer evlilik ne demek biliyorsanız, bunun da ne demek olduğunu bilirsiniz.
Nereye?
Karımı bu şekilde karşılayanlarla aynı çatı altında oturtacağımı mı sanıyorsunuz? Gidiyoruz biz.
Gitti. Çınar'ım gitti. Necip Bey, Necip Bey bir şey yap, Çınar'ım gitti. Gitti Necip Bey, Çınar'ım gitti. Gitti. Gitti.
Benim sevgim herkese, her şeye yeter Lalem. Önemli olan biziz. Sen ve ben.
Biliyorum. Ben sadece bütün bu olanlardan dolayı üzgünüm. Hatta kendimi biraz suçlu hissediyorum.
Sakın, sakın kendini suçlu hissetme. Dünya bir yana, sen bir yana.
Kapıları çarpıp çıktın Çınar. Böyle olmamalıydı. Kızgınlıklarını anlayışla karşılaman gerekir.
Yüzünü güneşe dönmekten korkan Lalemsin benim. Boyun eğme hemen. Bırak, ikimiz adına da savaşayım onlarla. Hadi.